Merhaba, ben Ceylin. Bu da Boncuk. Bugün onu yıkayacağım. Şimdi su alalım. Ve boncuğumuzu yıkayalım. Şimdi boncuk için şampuan. Seni buraya alalım. Of! Of, of. Ceylin, su biraz çok soğuk. Biraz daha sıcak su koyalım. Tamam. Rahat ettin mi? Evet. Teşekkürler. Şimdi tertemiz oldun. Hadi seni kurulayalım. Havluda çok güzel gözüküyorsun. Bir turuncu, bir de yeşil. Hmm, mis gibi kokuyorsun. <laughs> Karnımdan gıdıklanıyorsun şeker şey. Bir dahaki sefer bebeğimi yıkayacağım. Bay bay.